Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, yeni videoyla sizlerleyiz. Bugün ahır kökleyeceğiz. Dışarıda kar yağıyor tıkı. Ala yağmurlu. Yağmur, karla karışık. Bugün arkadaşlar ekmek eliyor Hürebemgil. Onu çekeceğim. Dayım de gelmiş. Dayımın oğulları var iki tane. Biri şehirden gelmiş. Ahıra kattım. Gör dedim şu bok arabasını bir götür. Bakın şehirden gelen çocuk ahıra girdi mi ne yapar? Onu çekeceğim sizlere şimdi. Şuralardan algun var şuralardan. Algun çıkıyor buradan. Şöyle geliyor, şuradan delik var. Delikten akıyor arkadaşlar. Algun diyoruz onlara. Getirin gelin bana arabayı. Şu ıslak yere atalım.
Oğlum ben bayılırım burada, bu ne?
Hoş geldin Yunus.
Hoş buldum.
Gel bakayım ya.
Ya dur dur, geleceğim ben.
Tut Yunus şöyle şurayı bir atalım. Su akıyor bak oradan. Algun var. Algun derler oraya. Şöyle yaklaştır. Çamurlanıyor davarların şeyle. Biraz yerimiz zaten de vardı, az katıyoruz. Kuru yerlerde yatıyordum. Tek bu arada arkadaşlar algunlar. Öncenin evlerinde olur böyle, önceden evlerde, ahırlarda. Algun dediğimiz. Önünü açıyoruz hani. Hortumda da kalmasın delikleriyle. Dışarıda rüzgar, bazen yağmur, bazen kar yağıyor. Çuvala katalım olmazsa Yusuf. Çamuru attık. Zura yeri. Değil mi? Konuşsana. Başka yok değil mi? Şuralara bakalım. Evet arkadaşlar, dayımın oğlu Yunus. Hoş geldin Yunus.
Hoş buldum Hüseyin.
Ama şehirden gelen çocuk ahırda ne yapacak şimdi, onu şey yapacağız. Aç bakayım, çuval açmasını bilir misin sen?
Ne? Hayır.
Bilmiyor musun?
Ben ilk defa geliyorum köye.
Ha, şuradan aç şuradan. Ayağımın dibine gelme şimdi.
Ha?
Ha? Öğreneceğim Yunus. İyi aç, iyi aç.
Daha nasıl açayım ha?
Göründüğü gibi kolay değil, değil mi?
Değil değil.
Ahıra girmekten korkuyor arkadaşlar ya. Ben ne yapayım, kafamı vuracağım.
Vuracağım.
Gözümü vuracaksın ahıra diyor. Açısı Yunus. Bunun adını bilir misin sen?
Ya bilirim.
Ne bunun adı?
Bok.
Ha, aferin, bildin bak. Bunun adını bildiysen gerek yok. İyilik derler buna, gübre derler.
Yani.
Kibar anlamı. Bunu da köy yerinde öyle derler. Vallahi vay olacak senden. Annem gel ekmeğe gelirsin. Bunları getirdim geldim ben de.
Az şura götürünüz. Getiriyoruz şöyle yaklaş. Çok değil lan elini yalnız.
Yani şey.
Korkma, bir şey olmaz, öldürmez ya.
Öyle öyle.
Ulan gitmez o, elini yıkayacaksın birazdan.
Ne? Yıkayacağım yıkayacağım.
İyice yıka, tamam mı?
Tamam.
Mikrobla kapar şimdi sana.
Ne? Bile bile mi değdiriyorsun ya?
Ne?
Bile bile mi değdiriyorsun?
Bir şey olmaz ya. Kafayı da salıyorum vallahi saçlarla.
Ya. Yeter bence ya.
Ne?
Yeter bence.
Şimdi o arkanla çıkaracaksın sen.
Yani çıkarırım.
Ne?
Çıkarırım çıkarırım.
Çıkarabilir misin?
Çıkarırım aynen.
El arabasını zor çıkardın ama.
Şey.
Lan koyuver elini yıkayacaksın.
Tamam tamam.
Sanki böcek var gibi elinde silkeleyin böyle.
Böcek olsa daha iyi ya.
Ne diye?
Ya git hadi Allah'ını seversen. Şuna bak.
Ne oldu eline?
Ne oldu acaba? Bak.
Göster. Aç Yusuf sen. Evet arkadaşlar, ahırlar süpürdük. Yunus gitti dayımın oğlu. Bir şey bilmiyor ki ya. Eline bok bulaştı. Kaçtı gitti. Şehirden gelen çocuk böyle olur işte. Bir şey bilmiyor ya, kafam pardiya değil diyor. Ya saçını düzeldir kafasıyla. Biz de sola gördük. Umut abi geldi, yardım etti. Şimdi samanlarını verdik. Gördüğünüz gibi samanlarını da ayarladık. Davar geliyormuş. Çünkü dışarı yağışlı. Her yanını yaptık bayağı. Çekemedim yaparken. Yunus gitti dayımın oğlu. Bakın şöyle arpa deneleri. Arpa verdik mala bugün. Oğlaklar ötürüyor ama yediğinden içtiğinden mi? Gayrı oğlaklara katacağım şimdi içeri. Oraya da vereceğim. Sulu ayarladık. Umut abi de süpürürken yardım etti. Öbürküsü kaçtı. Şehirden gelen eleman. Bakın şöyle. Ha şimdi oğlaklara katalım.
Bunlar benim çocuklarım arkadaşlar. Bakın maşallah maşallah. Keratalar. Çağırdığım yere gelirler. Koşun buraya, koşun çocuklar. Koşun koşun. Gelin buraya. Şu oğlakları içeri katacağız bu araya. Dış ötede kalmazsa saman vereceğiz. Birazdan yemiştir ki. Maşallah maşallah. Koç bunlar koç. Gelin buraya. Hep ötelerde duruyorlar ya. Şunları bir katayım ben. Evet arkadaşlar. Bakın ekmek elemeye başlamışlar. Bengül bayağı da yapmış. Geç kaldık biz bayağı gelesiye kadar.
Dayım da.
Dayım da var bakın. Pizza yapmayla bildiğine bakın.
Ben hala havalandırayım.
Bak bak kendi açılıyor ya. Yaşlanan dayı biliyorsun sen bu işi. İki dayım var arkadaşlar. Yırttın ama.
Bayağı büyüdü.
Bu pizza hamuru olmadığı için mecburen bir yerde yırtılır.
İki dayım var. Bizi de lokantacı
Normalde şey yani.
Pizza hamuru değil.
Tamam.
Aşçı başı mısın Abdullah dayısın?
Otelde turizmde aşçıbaşılık yapıyoruz.
Ebem var, yengemgil var, annem var. Haşa abla var burada. Haşa abla gözleri fazla görmüyor. Ama iş yapmayı çok seviyor değil mi Ayşe abla?
İçimi çok.
Ayşe abla hiç durmuyor ya. Beze düzü veriyor bize. Görmedi halde maşallah maşallah. Eline sağlık Ayşe abla seninle vallahi. Pati görer. Durmadan pati görer. Bayağı becerikli ya Ayşe abla da.
Sen ben atayım atarsan
Maşallah.
Maşallah. Değil mi yengemin kardeşi arkadaşlar. Şimdi bitiklere ne zaman geçeceğiz?
Başladık.
Tahanlı mı yapacağız? Tahanlı.
Tahanlı, yumurtalı, keşli.
İşli var. Onlardan yapacağız gayrı. Ayşe abla maşallah kendi yapıyor ya.
Maşallah. Bizim oğlan da bana koş.
Maşallah demeyi unutma arkadaşlar Ayşe ablaya da.
Buraya ben de pişiriyorum. Ekmeklerimize bak sen gibi.
Pati yürür. Beze düzüyor maşallah. Durmuyor ya.
Kur'an okur.
İlle ben de yapacaksın diyor ana.
Niye? Kur'an okur de.
Kur'an okur ya.
Maşallah hadi.
He. Fazla şey yapmayalım işte. Durmuyor Ayşe ablamız.
Ekmeğimize göster.
Yaşlanan dayı sen bayağı biliyorsun bu işi.
Ya biz fazla anlamayız ama ben bir pizza yaptım. Pizza, İtalyan pizzası yaparız orijinal.
İtalyan Manavgat'tan.
Alanya'da.
Alanya'da. Antalya taraflarında çalışıyor arkadaşlar.
Turist Pizza Otel açılmış. 40 seneye yakındır oradayız.
Tabii bu mesleğin her şeyi farklı farklı.
Öyle.
Şimdi bir baklavacı bu işi.
Yağlamız da alıyor.
Ama yalnız olacak ya.
İçleri kim döküyor?
Hadi bakayım.
Tamam benimki.
Vereyim mi?
Dur bizim oğlan dur hemen
Tağın yok mu ne getireyim?
Şimdi merdane olsa ben farklı açarım.
Kaan gelecek.
Bu ekmek kimin?
Adaş.
Bunu evdi yani.
Güzel efendim. Buyurun efendim.
Bizim oğlan onu ne yapacaksın sen şimdi?
Sana vereceğim.
Tereyağımız da burada arkadaşlar.
Biri yağlasa sen yağla.
Tamam ver ben bir yandan.
Ha?
Ver ben yağla.
Ver bir yandan da yağlarım ben.
Ha Hüseyin de sen bana ver o zaman.
Ekmek onu götürüyor olmadı bana.
Ver.
Yufka ekmeğimiz köyümüzün bir numaralı ihtiyacıdır. Bu olmadığı zaman kesinlikle somun ekmeğiyle olmuyor
Tabi.
Arkandan tıkı yok ay al
arkadaşlar.
Bakın
Bu ne?
öyle
Benim başka
arkadaşlar.
yağlanmaz. Tamam sen şey.
bulaşık ne?
Yufkalar orada. Bayağı var.
Ne istiyorsunuz? Ekmek yufka mı ne?
Tıkıcık ekmek yırt, ekmeği yağla.
Onun altına şunu da attım benim. Şuna mı?
Evet.
Ha onu onun altına.
Ekmeğimizi Alanya'ya gidecek yani arkadaşlar değil mi?
Abdullah senin ekmekler.
Ekmekler benim ya. Ben şimdi Alanya'ya buradan götüreceğim ekmeği. Orada apartman olduğu için ya ekmek yapma şansımız biraz daha zayıf.
Yok.
Biraz daha zayıf değil, hiç yok şey.
Hiç yok.
Ancak ya bir dağa gideceğiz, taşa gideceğiz belki o zaman.
Dağa mı?
Allah'ım güle güle yedirsin.
Yani bir dağın birine bir yere gideceğiz. Taş bulacağız.
He.
Düzeneyi kurmamız lazım yani.
Ebemin düzeni gibi yapsana.
Aparatı bulmamız lazım ama aparat olmadığı için.
Ebem zobayı kuruyor üstüne şey yapıyor ya, görmüşsündür.
Yani ama yok yok.
Ondan zoba yok mu senin?
Şimdiki yapılan binaların hiçbirinde şey yok.
Yapacaktık ama şimdi ekmek şeye.
Baca.
Baca deliği yok.
He.
Niye?
Sıkıntı orada.
Normal üstüne saçta yapacaktık ama ekmek araya
Neyse.
O ayrı, bu ayrı. Hepsinin tadı ayrı olur. Bence bunun yerinde hiçbir şey tutmaz yani bu saç. Özellikle bunun yerine bir şey tutmaz yani.
Sacın tabi.
Ver bizim oğlan ver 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 ver.
Ateşin şeyinde değil mi?
Buyurun efendim.
Ekmek bezesinden yaptılar güzelce. Bir şey olmaz abi ben iki yiyeceğine bir yer ayağına dövme adamı.
Biraz inceltin. Ama o zaman güzel olma, ince olması lazım. Bak şimdi işi şeye kaçmayacak.
Yok güzel güzel.
keşke ekmek şey var.
Bunun şey tamam mı? İnce olacak ki
Kumpirlerin de mayala bir keşke ekmek oluyor.
anladın mı?
Bir yumuşacık bir
Tabi.
Bak bizim pizza hamurunu biz böyle açarız. Şu şekilde de açıyorlar. Ama elde sallayarak. Benim İtalyan ustam vardı, ben ondan öğrendim.
İtalyan mı?
Evet.
Ben anlamadım.
Tabii şimdi bizim pizza hamuruyla bunlar farklı olur her zaman. Bir de bir
Onlar birinci olur. Birincinden değil.
mayalı olur. Bu mayasız hamur.
Sakız gibi mi olur o?
Tabii.
Sünüp gidiyor değil mi?
Hı? Durum bu yani.
Kulaktan mı yerde bize bir pizza yedi.
Kadriye sen hastayken ben daha büyük dedim ama. Ameliyat olacak. O daha ameliyat olacak.
Şu şekilde, şu şekilde sallarız biz.
Herkesin görevi ayrı arkadaşlar. Ayşe abla beze düzüyor.
Bu şekilde salla açarız pizzanın hamurunu.
Ne şekilde?
Şu şekilde bakın.
Salla bakayım abla.
Ondan sonra şu şekilde havaya atıyorsun bunu arkadaşlar.
Salla yavrum salla.
Salla bu daha salla.
Ama bu hamur tabii farklı bir hamur olduğu için şey değil, öbür mayalı hamur biraz daha açılarak aşağıya iniyor.
Ulan şu. Google şerbet çıkarır.
Şu şekilde salladığında hemen açılır.
Salla bu da.
Ama bu da böyle yani.
Ha. İyi döndürüyorsun sen havada.
Bu şeydir, bizim Hüseyin'e bir katkı sağlamak. Sevgili arkadaşlar.
Na. Çok güzel oluyor ya salladığında. Dönüyor havada.
Tabii ki. Döner o ki döndükçe kendi kendine açılır. Kimisi yerde açıyor.
Bu keşli ekmeğin tadını da veren tereyağı değil mi bir de?
Kesinlikle.
Abi.
İçindeki yeşillik ve
Tereyağı.
Kim geliyorsa bir odun getiriversin.
orijinal tereyağı bu.
Yusuf bir odun getir ver.
Yani kat şeysiz.
Şuradan evden bir odun alıver oğlum ha.
Kendi tereyağlarımız bunlar.
Kendi inek tereyağlarımızdı.
Ha, bunu da Hüseyin bilir tereyağının şeyini.
Tabii tabii.
Annesiyle Hüseyin daha iyi beceriyor o işi. Bunlar benim yeğenim, o da kardeşim.
Sen dayının eline versen dayın senden daha iyi konuşuyor bak.
Ne?
Dayına versen o daha iyi çekiverir.
Vallahi iyi çeker ama biz dağdayız değil mi?
Şimdi de
Daim insanların arasında.
Hamur mu istiyor?
Biz konuşamayız fazla. Yeter konuştuğumuz kadar ya.
He? Bu benim baldızım olur. Görme engelli. Bizimle beraber kalıyor.
Evet.
Karınca kaderince kendince bir şeyleri uğraşmak istiyor. Çünkü sadece oturarak veya yatarak değil. Bir takım yardımcı yani.
Evet.
Zorlama yok. Kendi gönlünden geldiğince hareket etmek istiyor.
Var mı?
Evet. Boş durduğunu şey yapmıyor değil mi?
Ha, bizimle beraber böyle.
Yanlış anlamasın arkadaşlar da.
Yok, yanlış anlayacak bir şey yok. Kimseden de bir şeyimiz yok ama dedik o
Tabii.
Ama şuradan gel.
kendi, biz her zaman onu kendine bırakmışızdır.
Şuradan alıyor. Hatta şuradan alsana abla.
Tabii.
Kendi şeyince kendisi, asla biz ona iş yaptırma gibi bir şeyimiz yok.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor Ayşe ablamız ya.
Ama o da boş durmak istemiyor.
Sağ olsun, ellerine sağlık Ayşe ablam.
Elimizin annesi elimizin annesi.
Ne?
Bezelerimizi yapıyor.
Elimizin annesi.
O benim evimizin şeyi olur.
Annesi.
Gülü, çiçeği. O bizim annemiz, nenemiz.
Tabii tabii. Tabii.
Dur abla. Aşağı bir avuç.
İşte arkadaşlar biraz tereyağı alabilir miyim? Ha, buradaydı değil mi? Pardon.
Ayşe Yusuf yana.
Fazla vurulama. Atlas da tereyağı pahalı ya.
Yok yok, pahalı olsun.
Kullan kullan yerler yayarız yayarız.
Azar azar.
Bu hakiki orijinal tereyağı kardeşim. Bundan korkma.
Hayır Hüseyin yayarız.
Bak ben kendim 40 yıllık aşçılık yapıyorum.
Şaka derim ya.
O kadar içine patates püresi karıştırılmış tereyağlar vardır ama bununla kesinlikle.
Şaka diyorum.
Bizim oğlan şunu.
Bununla mı?
Orijinal tereyağı kardeşim.
Ya tutsaydın onun ya. Onun verdiği lezzet.
Kokusunda bile bir ayran kokusu var. Başka şeye benzemez yani.
Ayran. Sütten olmuyor ki bu, yoğurttan oluyor bu.
Ayran kokusu da vurur yani, yaydıktır yaydıktan.
Tabi.
Niye?
Kim makineden yapıyorlar bu yoğurdu. Ya O şeyden
Hava çocuğa bir.
Eskiden tulukla yapılırdı bu.
Çocuğa bir.
tuluk mu?
Tuluk. Ondan sonra büyük gümrülerin içinde sallayarak.
Gümrük ne diyor?
Gümrüğü yaptım ben ya.
Tuflan.
Tufran tufran.
Tufran.
Tufran işte.
Ama hayvanı böyle tuluk
Yaptı.
Tufran daha güzel.
halinde çıkarıp ayaklarını, derisini onu belli bir şey diyorsun, ayaklarını oralarını bağlıyorsun, üstünden farklı bir ağaçla hiçbir şekilde metal bir şey değmeyerdi.
Bir de öyle.
O yapılan
Var mı Rebe sende o?
Yok Ayşe.
onlar şimdi kalmadı.
Kimde var?
Hep yayık makineye döndü iş.
Şimdi kimse de kalmadı o.
Kalmadı.
Eskiden vardı değil mi?
Vardı bizim.
Tabii onlar vardı eskiden. Yayık dediğimiz oydu asıl.
Yani o işmemizin bizim tuluk falan yere
Tamam.
Şimdi yayık makinesi. Fişi takıyor, düğmeyi basıyor.
Koca şey tulumun ortası tuluk vardı.
Hı.
Ha, yürü ama tuluğun şey.
Ha bu da oluyor ama onunki apayrı bambaşka çok güzel oluyor.
Tuluğun kudağı biraz değil.
Onun yerine hiçbir şey tutmuyor.
Evet arkadaşlar şimdi bakın keşlerini döküyoruz. Hamurun üstüne. İçli denir buna.
Sesin var mı aşağı?
Dur bir.
Bakın.
Şşş.
Var var.
Lan aşağı bak. Ben Aktepe'de geldik maşa direkt açacağız.
Tağını da yaptık bunların. Yumurtalı da yaptık.
Ne?
Evet. Al bizim oğlan bunu bir attırıver.
Ne diyeceksiniz?
Aşağı gidiyorum.
Tamam.
Ana şunları bir sıyır bakayım ne oldu öyle ya?
Bir şey olmaz oğlum. Şey şöyle Değil.
Çiçeğim ver.
Saça 2-3 tane koyuyoruz. 2-3 tanesi pişiyor.
Atabildin mi?
Yapalım mı?
Yapabiliyor musun?
Yapıyorum yapıyorum.
Bana ver bana. Oklavayı bana ver.
Bakın kıpkınar gözüküyor. Alayağlı.
Şimdi yörükler ne yapıyor biliyor musun?
Bezeler.
Öyle yüksek yapıyor tacı.
Onlar şey yapıyorlar.
Güzel bir uğra ver.
Şuradaki
Ne dedin Ayşe abla?
Buyur Ayşe abla.
var ya.
Uğra uğra.
Onlar işte
Uğra ver anne. Ayşe abla.
Oraya bir getiriyor şu kenarları şu şekilde kabarttırıyor ama.
Dur. Attım Ayşe abla ha.
Gördüm ben onlardan onu. Sizin gibi yapmayı derler.
bazen şeyde de görülen de böyle Hüseyin'e bir çekim yaparlar.
Dur güzel.
Aşağı bezeler burada düzüyor.
Orada da oluyor. Avratlara türkü söylettiriyorlar. O çekimlere. Geçen sene şeyi biri bir çekmişmiş.
Çekiyorsun.
Baksana canım.
Abi işte ya. Ya tereyağı abi işte ya. Başka bir şey.
Ama yere at da şimdi atarım.
Tamam. Ver bak.
Evet arkadaşlar şu anda güzel bir yağmur başladı. Yağmur var, yağmur var derken, rüzgar derken şu anda yağmura dönmüş halde yukarılara da kar atıyor. Kara da dönecek gibi herhalde. Maşallah. Şimdi bu ota var ya, ilaç gibi geçer ota. Ot iyi çıkar mallarımıza. İlaç gibi geçer bu. Çok güzel, hem soğuğu da yok. Güzel oğlaklar demiştirdik. Rebemgil'deyiz gene. Haydi bakayım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Haydi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.